Trafiğe çıkışımız, ehliyetimizi aldık. Daha belgemiz, ehliyet sürücü belgesi verdiler. Geçici belge. Onunla şu an kullanmaya başladık bakalım inşallah kazası belasız.
Evet, gördüğünüz gibi Şerife Hanım ehliyetini nüfus müdürlüğünden çıktık. Geçici belge de olsa aldık ve şu an kendisi kullanıyor. Rahat rahat kullanabilir çünkü belgesi var. Gördüğünüz gibi Azmin Zaferi. Değil mi? Öyle mi diyorsun?
Evet.
Vay be. Gidiyoruz şu an Ahmet Paşa'ya, oradan da Afyon'a gideceğiz. Biz de bunu istiyorduk işte, böyle rahat rahat araba kullanabilmesi için ve çıktık, kullanıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şu an ben de burada rahat rahat etrafta video çekeyim ya. Ne böyle ya? Böyle. Şu an Ahmet Paşa'ya girdik. Kendi Tokilere doğru gideceğiz şimdi birazdan. Belediyenin önünden geçeceğiz.
Burada şehir içi biraz daha içinde gitmek daha uygun.
Evet, Toki yolu burası. Ahmet Paşa'dan gidilen yol. Burası direkt Tokilere çıkıyor. Şerife Hanım kullandığı için ben rahat rahat videomu çekebiliyorum.
Hı?
Şoför oldum.
Sen zaten doğuştan şofördün. Bak yolumuz da yapılıyor. TOKİ'nin yolu. Şöyle. Baş, belediye başkanımız da orada.
Belediye önünde.
Geliyor. Yol çalışmasını denetledi herhalde. Şu an TOKİ'nin yoluna giriyoruz. Şöyle. Evet. yüz tane TOKİ evi. Müstakil. Bahçeli. Öyle.